Günaydın. Evet, günaydın arkadaşlar. Canlarım. Sonra yine video çekiyorum. Bugün özel bir gün. Kardeşim doğum günü. <laughs> Neyse zaten bu videoyu atana kadar izlemeyecek. O yüzden istediğimi konuşabilirim. Normalde plan şuydu. Arkadaşları gelecekti. Buraya burada kutlayacaktık. Sivilcem çıkmış ya. Allah'ım yarabbim. Bak bak, TikTok'a cildimle ilgili bir şey attığımda sivilcem çıkmış. Şimdi sileceğim onu. Neyse. Sonuç olarak gelmeyeceklermiş meğerse. İşleri varmış falan filan. Ben de dedim ki yani böyle bir doğum günü olabilir mi? Olamaz. O yüzden dedim bugünün güzel geçmesi gerekiyor dedim ve şu an kardeşimi götüreceğim bir yerlere herhalde. Planım o. Dedi ki Starbucks dedi işte doğum günü özel bedava falanmış dedi. İnandırıcı gelmedi. Biraz araştıracağım ona öyle bir şey var mı diye. Olmadı bir yerlere gideriz. Belki Luna Park gibi falan. Ay. Bu arada makyajlı uyumuşum. <laughs> Hatta lensli uyudum. Şu an gözümde lens var. <clears throat> Hatta ayağımda panduf falan var bakın. <laughs> Ama çok tatlı. <laughs> Evet şimdi duşa gireceğim. Biraz kendime geleyim ya. Kafama yemin ederim şey bak elimde boya bu arada, pis bir insan değilim o kadar. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Kafama bebek pudrası dökmekten bir hal oldu saçlarım. Yani benim şey işe yaramıyor. Saç spreyleri var ya, kuru şampuanlar. Onlar bende işe yaramıyor. Ve baktım bebek pudrası gayet böyle hacimli falan da yapıyordu yani. Yani şu an bok gibi gözüküyor. Neyse işe yarıyor işte. Anlayın ya. Hadi gittim. Bay bay. Evet şimdi duştan çıktım. Dudak kalemi sürdüm. Belli oluyordur benim vazgeçilmezim. Şimdi şeyi fark ettim dolabımı açınca. Ben Almina için konfeti saklamıştım, tamam mı? Normalde yılbaşını patlatacaktık. Sonra dedim ki aman dedim. Bir ay daha bekleyeyim dedim. Kardeşimin şeyini patlatırız. Ama şu anda patlatacak bir ortam yok. Yani şu an kahvaltı yapıyorlar ve birden böyle konfeti patlatsam yani çok saçma <laughs> bir durum olur, bir de temizlemek zorunda kalırım. O yüzden şimdi annemle konuşup bilmiyorum belki pasta falan alırız. Akşama da öyle yaparız bilmem ne falan. Bu arada akşam istemeye gideceğim. O nasıl olacak onu da bilmiyorum. Nasıl yapsak ya? Benim kuzenimin istemesi var. Eğer izin verirlerse onu da çekerim. Çok güzel bir anı olur bu arada. O şekilde yani. Neyse ben annemle konuşup geleyim. Bu arada bir de şu sürdüğüm şeyi göstereyim. Ben bu normalde... Ah tavşanım geldi. Oya boya boya boya. Ben de kaçamazsın. Oh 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 büyüdü ya. Büyüdü ya. Şuna bakın. Şunun gözüne bakın. Oh.
Neyse. Bu bana reklam gelmiş, tamam mı? Bu Reddit'in keratin şeysi. Bayağı güzel. Yani <laughs> bilmiyorum. Reklam diye almıştım ama sürekli kullanıyorum ve böyle eğer saçınızın uçları kuruysa ve dipleri yağlıysa bunu alın. Bu kadardı. Bye. Bu arada bu serum yani bence abartıldığı kadar değil. Bilmiyorum. Ben böyle şey beklemiştim. İlk günden wow. Ki çoğu da öyle söylüyor. İlk günden bir etkisini görüyorsunuz falan ama yani şu Face Lab'in serumu, hatta burada da size göstereyim. Bin basar yani. Leke karşı serum diye geçiyor. Çok güzel. Yani bu orta bence. Tamam hadi 7 olsun. Evet, güncelleme. Şimdi kahvaltı yaparken telefon alanında olduğu için ben çekemedim. Ama neyse biz şimdi çıkıyoruz. Bu beleş Starbucks olayı varmış galiba doğum gününde <laughs> diye duyduk, o yüzden koşarak gideceğiz şimdi. Ama sadece o içecek. Ben de birkaç fıs içerim artık.
Sen de sıcak su alacaksın da sıcak su bedava.
Tamam durdu. Evet. Üst, ooo çok geri gitmem gerekiyor. Neyse. Artık bu çantayı açacağım.
Ya ayakkabı çok güzel. Ayakkabı göstermem lazım.
Dolaptan aldım. 40 liraya aldım. Mükemmel bir çanta. Yani komik olmasa bile takacağım yani. Nerede diğeri? Bak bu var ya, buna gece 3'te havlıyor bunlar.
Ya çok tatlı.
Bu şerefsizler.
Ama bu ne çok değil. Baba baba ne? Bak işte.
Cemaat kuruyorlar. <laughs> Manyaklar ya. Uyuyamıyorum sizin yüzünüzden ha. <laughs> Tipe bak. Şimdi geldik. Biz uygulamayı geç indirdiğimiz için daha bize bildirim gelmedi. O yüzden kahve alamadık. Ama milkshake alabiliriz şu anda. Neredesin? Ha. Yok ya, bunu eskide kaldı. Daha demin ne kadar tatlı kedi çorabı dediğim şey masa ve sandalye sandalye içmiş daha doğrusu. Neyse. Bu kahvenin milkshake'in tadı biraz böyle fazla ballı gibi geliyor bana. Niye? İlk defa böyle bir şey yaşadım. Ne aldığını göster.
İçi boş.
Tada. <laughs> İçi boş ne demek?
Ya şey anlamadım. İki al bunu da.
Ay, bunu çok istedim şu an.
Aa.
Çok güzel. Şimdi Amin hediyesini vereceğim.
Aa, hele şükür.
Evet.
Şimdi anladım.
Ama nereye koyabilirim? Neyse. Zaten küçük bir şey olacak. Ah, burama leke olmuş buram. Niye?
Ay.
Hazır mısın Amine? Çalış. Tahmin etmeye çalış.
Şu an inşallah kitap değildir diye düşünüyorum. Çünkü yarım saattir kitap kitap diye duruyorum. Evet.
Kitap istemiyor musun?
Ya dedin ya yarım saattir kitap kitap istemiyorum diye duruyorum ya ben.
Ne demek istemezsin?
Esprisini yapıyorum kitap olursam benim bakış şeklim diye.
Ama nasıl bir kitap?
Şimdi bakayım.
<laughs> Ama küçük kitap. E sen bunu istemiştin gerizekalı.
Ya ben 50 bin kere esprisini yaptım ya kitap olursam diye.
İstememiş miydin? E tamam da kitap ama da okumayacaksın ki bunu. Masanın üstünde koy diye.
Ya Mr. D'den o defter alsam daha çok mutlu.
<laughs> Ya gayet iyi. Vallahi sağ olun. Niye biniyor ha salak ya? Herkesin tipi de. Ahmet nereye gidiyorsun? <laughs> Neyse, doğum günü hediyesini beğenmediği için böyle bir şey yaptım bu arada. Bu kadar. Hadi. Çalsana mal. Çalsana. Of çok havalı. Mükemmel. Aslında bu güzelmiş ha. Ne? Oha. Binebileceğimiz tek Ferrari budur hocam. Arabam Dacia. Çift kare mat. Ne güzel çıkıyorum.
Saç yok mu burada?
Ahmet. Evet, yalnız çantam boyumu.
Kafamı
<laughs>
eziyor.
Allah'ım çok seviyorum. Çok rahatlatıyor şu an. Evet.
Vallahi diyeceğim, koşa koşa diyeceğim ben.
Cips yiyorduk. Adamın götü de sağ olsun. <laughs> Gözümüzün içine girdiği için o tarafa bakmaya çalışıyorum ama. Yani nasıl esmiyor bilmiyorum. İnsan bir soğukluk hisseder yani. Keşke gösterebilsem. <laughs> Ama bir de açık. Acaba beni duyuyor mu? Bakma Amine. Ağlayacağım ya. <laughs> Vallahi ağlayacağım. Crop giydi.
İlk defa bu arada cidden.
Yeah. Ama 12 yaşındasın lan. Çok yoruldum ya.
Ben de. O cellat, ay cellat var.
Yani bayılacağım şimdi.
Aa biliyor musun?
Ama çok güzel ya.
Şimdi buradan pantolon yeni tişört giy.
Hiç dinlemiyorum seni şu an. <laughs> Hayır. <laughs> Şey arkana at böyle, arkana at. Ya gerizekalı öyle mi yapıyorlar? Arkana at. Elbise, hayır elbisenin arkasında. Tamam ya çık. Sonunda evin oradayız. Ve bunları aldı. Bir de bir tane defter. Bir de ben şey aldım. Ağzını hayır aç. <laughs> Neyse eve. Ooo <laughs> ağaç geldi. Eve geldik hele şükür. Şimdi aldığım şey gösteriyorum size. Avon'un bu bilek hani muadili diye geçiyor şeyini aldım. Bu arada acayip güzel.
Ben gözükmüyorum ki.
Çok çok beğendim. Sen gözükmüyorsun, sen gözükmüyorsun. <gasps> Kırdım ya şurasını.
Ne?
Neyse. Önemli değil.
Ay.
Yani bu Nivea'nın bu
Gitmiyor. Aa, battı. Battı.
Nivea'nın bu bilek beberisinden daha güzel. Adam da baktı neyse.
Çok çirkin.
Adam baktı gördün mü? Ya her yerim söküldü ya.
Gerizekalı.
Güzel arkadaşlar, bunu aldım.
Ben göstermedim. Ben göstermedim.
67 liraydı. 64 liraydı. Nivea'ya 50 vermektense bunu aldım.
Şimdi ben göstereyim.
Göster.
Defter bilmem.
Benim aldığım beğenmediği için sonra tekrardan
Şu. Hiç beğenmedim bir de neyse. Şu kalem.
Tamam. Bir de şu defter. Evet. Küçük defter ben aldım. Hiçbirini beğenmediği için. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu kadar. Şimdi Yasemin yanına gideceğim. O isteme olayları falan olacak.
Ha, doğru.
Bakalım nasıl izin verirlerse çekmeye göstereceğim. Bir plan değişikliği, bu hediyeyi verip üstümü giyinip öyle Yasemin'e gideceğim. Son hediyem mi sandınız?
Kime? Aa, annemi mi?
Hayır, sana gerizekalı.
Ya bana ne?
<laughs> Hadi. Evet.
Elina. Su be, gerizekalı sus.
Bekle bekle.
Bilmiyorsun.
Sus be. Aa saçıma bak çabuk susun be.
Ve tada!
Aa, süpersin. Olması gereken buydu.
Evet, Ecom'la <laughs> çok mutlu. Son dakika iftarı kıskandığı için böyle bir hediye hazırladık. <laughs> Gelecek ya. Efsane hediyesi var. Haydi bakalım.
Eftariyemle. Oha! Çok.
Wow, babam yeni mont almış.
Ben de ilk defa gördüm.
Bir de mont almış.
Evet.
<laughs>
Sen yemezsin ha. O siyah montu mahvettiniz.
Yo, bakalım.
Ya
O siyah montu mahvetti.
Oo.
Cemil o karı montu, ben sana söyleyeyim, kadın
Uy.
Saçmalama.
montu.
Erkek şeyinden aldım bunu.
Aa inan ki kadın montu.
Giyemezsin onu.
Ama çok güzel.
İnan.
Güle güle kullan.
Giyemezsin. Vallahi giy.
Evet, mutlu musun Eftoş? Nasıl?
Çıkar mısın Cemal?
O diyorsun bu sene.
Bakalım ne çıkıyor içinde. Bir
Aa! Yo, benim de.
Hayır.
Ahmet, Ahmet pencereyi kapat.
Ayşe yeni aldık yani.
Aa bebiş.
Aa!
Ve en güzeli bu.
Ve oo, bileklik.
Aa bileklik almış.
Bakalım.
Bilekliği vardı zaten.
Tamam, bu benim için ama bu bana özel.
Ve boyama.
Eftar hedefin ne?
Boyama. Ne istiyorsun?
Ne oldu?
Tacımla çok güzel uydu ama bakın.
Kendini güzel sanıyorum.
<gasps> Evet.
Aa, sen güzel misin tamam.
Çok çıkmıyorum ki. <laughs> Bölük pörçük oldu farkındayım ama neyse. Şu an Yasemin'e gidiyoruz. Oh, iyice siyahlaştım. Çekmeme izin yok ama yukarısı full dolu. Belki izin verirlerse o geliş anından falan biraz koyarım.